Buradan düz yürürken şuradaki 3 tane bloğu kıracağım. Bak şurayı. Şurayı. Burayı. <laughs> Eyvah, ne oldu ya öyle? Sonsuz defa düşer mi ya? Dur bakayım bir. <laughs> Aşağı inecek çıkacak. İnecek çıkacak. İnecek çıkacak. Bakayım bir. Spawn olacak mı? <laughs> Sonsuz defa aşağı düşecek. <laughs> Sonsuz defa aşağı düşüyor. <laughs> Ya spawnları bulup aşağı gidiyor ya. Bunu iyi ki yaptık var ya. Lan niye diyor. <laughs> Ya kardeşim yapacak bir şey yok. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte admin yetkisi aldık. Bütün sunucuyu trolleyeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle yazmamız gereken şeyler var. Öncelikle admin diyoruz. Ondan sonra game mode 1 diyoruz. Ve hemen buradan gelip kendimize bariyer verip öncelikle şu bariyerle bir bedimizi bir kaplayalım. Rakip gelsin. Ondan sonra biz burada duracağız böyle. Sadece duracağız. Görünmezlik iksirini bastım. Ondan sonra buradan setlerimi çıkartıyorum. Şimdi bakın. Ben şimdi şu anda gözükmüyorum. Bakın hiçbir şekilde gözükmüyorum. Gözükmüyorum. Ve buradan düz yürürken şuradaki 3 tane bloğu kıracağım. Bak şurayı. Şurayı. Burayı. <laughs> Çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu. Şimdi yapmamız gereken birkaç bir şey daha var. Bak bak bak. Oraya bakıyor. Orada mı ya acaba? Acaba orada mı ya? Nerede bu ya? Nereye gitti acaba? Acaba hangi YouTuber? <laughs> WTF yazıyor. Abiciğim gerçekten harikasın ya. Şimdi hadi git bakayım. Bizim bedi bir kırmaya çalış. Gidecek. Acaba ne düşünecek? Şimdi bu de bunun bu versiyonunu görünür olarak yapacağım diğer partta. Gene bir bariyerle falan kaplarım böyle. Göremez. Ondan sonra böyle kalır zaten. Ben hala şu anda adamı takip ediyorum. Altında aslında şu var ya, alttaki bir kere daha kırsam çok güzel olacak da yapmayacağım hadi. Evet. Aa, kırılmıyor. Aa, <laughs> kırılmıyor bedim. Nasıl oldu ya? Bak bak bak. Bak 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 şimdi bak. Bir şey yazacak. <laughs> Gülmeye başladı. O da gülmeye başladı. O da. Şimdi bir tane de buradan vurayım. O da <laughs> gülmeye başladı. YouTuber var la diyor. <laughs> Dur o zaman, dur dur. YouTuber yok, YouTuber yok. YouTuber yok, YouTuber yok, YouTuber yok. YouTuber yok. YouTuber yok lan. Yok o YouTuber değil o. YouTuber başka bir şey o, başka bir şey. Game modu 0'a alalım. Ondan sonra buraya gelelim. Şunu bir kıralım. Game modu tekrardan 1'e alalım. Yes. Sen hemen buradan bir diskalifiye edelim. Diğer arkadaşlarımızla uğraşırız. Şimdi biz bir gene görünmez miyiz? Şuradan bir görünmezliğimizi alalım.
Yeşil kardeşimizi trollemek lazım. Yeşil kardeşimize ne yapsam acaba? Şöyle ünlem slash pardon slash troll kodlarından ne yapsak? Ok yağmuru olabilir. <laughs> Dur dur dur. İlk baş bunu yapalım. Ondan sonra yaparız. Dur dur. İlk baş şunu bir yapalım ondan sonra. What? Nasıl diyor? Dur bir dakika. Slash troll ok yağmuru. Şimdi yeşil kardeşimizin oraya doğru gidiyoruz. Şu düz yolda yürü. <laughs> Ya ben kimi trollüyorum? Kendi kendini trollüyorsun sen. Şunu atalım şöyle. Heh. Al kardeşim. Al buyur kardeşim. <laughs> Al sana kanalın ismi buyur. Eyvah. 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 Ne oldu ya öyle? <laughs> Ay gerçekten süperdi. Şimdi sıradaki trollümüz ne olsun? Bu bir base'den çıksa aslında iyi olur ya. <laughs> Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Slash troll ok yağmuru. Bir dakika onu yazmıştım ben zaten ya. Şurada duruyor. Pat. <laughs> Kanal adı ne diyor? Kanal adı dur. Bir dakika dur. Şunu ben bir alayım. Şunu ben bir alayım usta. Şunu ben bir alayım. Game mode 0 dedik. Ondan sonra şunu geldik kırdık. Sonra buradan game mode 1'e geçtik. Merhabalar. Size şöyle bir şey yapsak mı ya? Şöyle. Buyur kardeşim VS gel dediysen. Şöyle VS için bir dakika mikrofonuma bir şey olmasın. VS için şöyle bir challenge'ımız var size. Şöyle versek size birazcık daha. Mesela oradan tam siz kaçarken. Ay! Düştün mü? <laughs> Yeni oyuna geçelim. Şimdi daha deminki trollün görünür şeklini yapacağım. Öncelikle bir admin yazalım. Sonra bir buradan game mode 1 geçelim. Ve hemen elimize Give Erşen Şen Minecraft bariyer alalım arkadaşlar. Hemen burayı bir kapatalım. Şöyle bir kapatıyoruz. Ve artık görünür vaziyetteyim. Hatta ve hatta setimi de çıkartayım da şöyle bir ne diyelim, tor diyelim. Dead kalmış. Sana birazcık bunlardan verelim. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Wow. Kaçan! Zombi geldi kaçan! Zombi geldi kaçan! Wow. Kaç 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 kaç! Zombi geldi! <laughs> Yes! Şimdi bizim base'e bir gitsin. Dur ben kendi base'ime döneyim. Dur kendi base'ime döneyim. Çok yavaş oynuyor belli ki. Kendi base'ime döndüm. Geldiği andan itibaren şöyle izleyeceğim benim bede yürüyüşünü. Hatta ben setsiz olduğumu görünce daha da böyle bir iştahlanıp kırmaya çalışacak muhtemelen. Ondan sonra bakalım neler yaşayacağız. Sen bizi trolleme ya vallahi ne olur. Gerçekten sen bizi trolleme be kardeşim. Harbiden bu nedir ya?
Sen bizi trolleme gerçekten. Vallahi 2,5 saat gelmeni bekledim, gelemedin ya. Hile misin <laughs> diyor. Hile misin? Ah be abim ya. Hile misin diyor. Dur, görünmez falan olmayacağım bu sefer. Dön arkanı. Dön arkanı, gör beni. Gör beni. Gör beni. Göremiyor. Hala görmüyor. Hala görmüyor. Hala görmüyor. Hala bakmıyor arkasına. <laughs> Yeni gördü, yeni gördü. Merhaba what? Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Ya hadi bakayım. Şimdi bu OPI'yi falan alayım ya ben elime. Troll diyeyim. Troll diyeyim, şuradan OPI var mı OPI? Evet, OPI. Troll. OPI. OPI. Heh. Bende var değil mi? Şunu şöyle olmuyor. Oldu. <laughs> Dur bir kere de şunu YouTube diyor. Merhaba. Kör olduk. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi abi. Direktman. Şu Game Mode 1'e geçelim. Kıralım. Ondan sonra şöyle yapalım. Evet. Zaten Game Mode 1'deymişim. Bak bir tane vurayım ekranı yamulacak bak. Bir tane vurayım ekran gidecek bak. Hop. Ekranı gitti. Ekranı gitti. Ekranı gitti. <laughs> Ekranı gitti. Oynayamıyor galiba. Şu arkadaş. Heh. Abi salar mısın diyor. Ekranı sallıyorum bak şimdi. Aa yazıyor. <laughs> Aa yazıyor. <laughs> Bir de şunun nickini yazalım. Aha. Ne oldu ya? Obo. Gitti gitti. Vallahi gitti. <laughs> Ne güzel birisini böyle tam benim base'ime geldiği zaman benim bedim full kaplıyken ve ben görünürken ve setsizken yakalamak istiyorum. Aklıma şimdi geldi arkadaşlar. Biz eğer bir adamın spawn olduğu bölgeyi komple kazarsak aşağı doğru. Olur mu acaba öyle bir şey ya? Minecraft bariyerimizi de aldık. Şimdi bir kapatalım şöyle bir. Heh, şöyle bir kapatalım. Açık bir yer kaldı mı? Açık bir yer yok. Her taraf kapalı. Yan tarafımda komşum var mı? Var. Benim şurada hemen setlerimi de çıkartayım. Şöyle bir yakalasın beni, böyle bir görsün istiyorum ya. Şu anda setsiz olduğumu gördü. Setimin hiç olmadığını gördü. Bak bir geri adım attı bak. Lan diyor. <laughs> Ne oldu kır? Aa. Aa kırılmıyor. Kırılmıyor ya. Ya şaka mı ya demiş. <laughs> Hemen anladı. Bak şakayı en pozitif karşılayan Erşen abi geldi oyunuma diyor. <laughs> Sen daha demin kimsin? Troll yaptı diyor. Lan dur ifşalama ya. Sen böyle burayı bırakıp gidecek misin sen? Nasıl tanımıyorum ya? Ne demek tanımıyorum ya? Niye tanımıyorsun? Niye tanımıyorsun? Niye tanımıyorsun? Niye? Neden tanımıyorsun beni ya? O zaman yapacak bir şey yok. O zaman yapacak bir şey yok kardeşim. Sana şuradan ekranını sallıyoruz senin birazcık. Sen ekranını sallıyoruz senin birazcık. Ah! Ekranını sallıyoruz. Ekranını sallıyoruz seni şöyle. He. Ekranını sallıyoruz seni şöyle birazcık daha. Sonra başka bir şey var mı? Şöyle Tor diyelim. Troll. Tor. Al kardeşim. Bu belki tanımana yardımcı olabilir.
Bu belki tanımana yardımcı olabilir. Tamam. Aa. <laughs> Koptum ya. Kanki. Kanki. Sen beni niye söylüyorsun ya? Sen beni niye söylüyorsun? İnsanlara sen beni niye söylüyorsun ya? Nerede bu sarı kardeşimiz? Dur. Hain insan <laughs> diyor. Hain diyor bana. Yok ben bir şey yapmadım sana. Ben bir şey yapmadım. Gel bir. Sen bizi böyle şey yapma. Hemen şundan al bakayım. Ya bakalım okey. Hemen şimdi ona trollemeye gidelim. Ona ne vereyim? Ona bir notch apple vereyim ona bir. Elma. Elma. Al sana notch apple vereyim al. Al sana notch apple vereyim. Bak bak bak. Burada bak. Büyülü alt elma. Onu ye. Ye onu. Sen beyazı şöyle komple kırsak böyle. Ne yapabilirsin ki? Dur bakayım bir. Aşağı sonsuz defa düşer mi acaba? Bir denemek istiyorum. Aa burası zaten son katmış. Aşağı sonsuz defa düşer mi acaba? Yani ben burayı böyle kırsam. Şöyle bir komple ben burayı böyle bir yapsam. <laughs> Dur bakayım, oyundan çıkmaz umarım. Sonsuz defa düşer mi ya? Dur bakayım bir. <laughs> Aşağı inecek çıkacak. İnecek çıkacak. İnecek çıkacak. Bakayım bir. Spawn olacak mı? <laughs> Sonsuz defa aşağı düşecek. <laughs> Sonsuz defa aşağı düşüyor. <laughs> Ya spawner'ı bulup aşağı gidiyor ya. Bunu iyi ki yaptık var ya. Lan ye diyor. <laughs> Ya kardeşim yapacak bir şey yok. <laughs> Çok güzeldi ya. Oğlum çok iyi ya vallahi billahi. Çıkayım mı diyor. <laughs> Yok yok. Başka acımasız fikirleriniz varsa bu videonun yorumlarına yazın. Buna benzer fikirleriniz varsa yazın. Bir sonraki troll alışımda yapacağım onların hepsini. Oh be, 3 part efsane güzel trolldü. Kendinize çok iyi bakın. Oyununu bozdum arkadaşlardan özür diliyorum. Ama arada sırada böyle 2 haftada bir, ayda bir, 2 ayda bir falan yapıyorum ben böyle troller. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay kardeşlerim.